Rüzgar Asaf ne yapıyorsun anneciğim? Evde tuvalet kağıdı bitmiş. Hemen gidip alman lazım anneciğim.
Ben anladım, virüs var.
Sen alamaz mısın? Ama mecbur sen gideceksin anneciğim. Hadi kalk git annem, hazırlanman lazım hemen.
İstemiyorum.
Tuvalet kağıdı alman lazım. Kalk anneciğim. Hadi oğlum, hadi git de tuvalet kağıdı al. Anneciğim nereye gidiyorsun? Kaçamazsın. Sen gideceksin tuvalet kağıdı almaya. Hadi, hadi çabuk hazırlan bakalım. Çabuk koş. Aferin, hazırlan da gel. Rüzgar Asaf hazırlandın mı? Gel bakayım nasılsın anneciğim? Gel gel gel. Vay be, çok iyi hazırlanmışsın virüse karşı anneciğim. Çok dikkatli ol. Hiçbir yere dokunma, tamam mı? Bakayım kolonyanı da aldın mı? Hadi bu görevi başar da gel anneciğim. Hadi çık dışarı. Hiçbir yere dokunmadan tuvalet kağıdını al gel. Hadi bakalım anneciğim, kapı da kilitliymiş. Dikkat et anneciğim kendine. Hadi güle güle anneciğim. Hiçbir yere dokunma, tamam mı? Bakalım Rüzgar Asaf alıp da gelebilecek mi tuvalet kağıtlarını? Kapı çaldı. Rüzgar Asaf geldi galiba. Anneciğim sen mi geldin? Aldın mı tuvalet kağıtlarını? Sakın bize dokunma anneciğim. Hemen koy oraya tuvalet kağıtlarını. Koy annem. Koy koy koy. Hemen üstünü değiştir anneciğim. Çabuk çabuk çıkar eldivenlerini. Hemen çöpe at. Hemen hemen hemen. Virüse karşı Rüzgar Asaf çok kontrollü bir şekilde gidip tuvalet kağıtlarını alıp geldi. Başardın oğlum. Aferin sana. Çıkar onları da. Çıkar maskeni de. Aferin. İyi misin anneciğim?
İyiyim.
Hemen şöyle yardım edeyim ben de sana. Hemen kolonya dökelim anneciğim eline. Gel buraya. Eline kolonya dökelim. Dök annem eline. Şu kapağını da açalım. Şurası da var. Evet. Dök anneciğim ellerini.